Selam arkadaşlar. Sizinle ışık saçan materyali çalışalım. Bununla ilgili birkaç alternatifimiz var. Onu çalışacağız. Yani şöyle aslında bir ampul yaptınız. Ondan ışık çıkacak. Bizim bildiğimiz manada V-Ray Light koyuyorsunuz zaten. Bu aydınlatıyor ama bazen de neon ışık falan gerekiyor. Işığın yani ampulün kendisini görmeniz gerekiyor. Gizli ışık oluyor. Ne bileyim yani fosforlu olabiliyor mesela. Yani bunun gibi kendisini gösteren malzeme nasıl yaparız? Bunu konuşacağız. Bunun malzeme boyutunu konuşacağımız için yani diğer kısımlar render nasıl alınır, nasıl pozlanırla ilgili kısımlar zaten V-Ray render dersinde konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu sefer şöyle bir sahne hazırladım. Evet, görebiliyor musunuz? Arkadaşlar burada bir duvar var. Önünde şöyle tel kafeslerin içinde farklı ışık saçan renkler ve malzemeler kullanırız diye buraya küreler koydum. Şu tel kafesleri Chrome'dan yaptım. Yani bunların gölgelerini falan bakalım göreceğiz mi diye. Hem deneriz. Zemine bir tane V-Ray Plane çizdim. Buna beton malzeme verdim ki pütürlerin üzerinde doku görelim. Biraz kaba beton verdim ki böyle şu ışık saçarsa bunların dokusunu görelim diye. Bir tane de V-Ray Dome Light verdim. Onda da şöyle bir çevre verdim. Sizden önce de küçük bir test yaptım. Evet, şöyle bir çevre verdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi dostlar önce şu render'ımızı bir kapatalım. Render'ın şu an çalışması gerekmiyor. Neon ışık saçacak olan şu malzememizi yani şu yazımızı en son bakarız. Bu arada niçin bunların bazıları farklı malzeme verilmiş onu söyleyeyim. Hani bozuk olur, kapalı neon olur ya, yani yanan ve yanmayan yan yanadır. Bunu görelim istiyorum. Bunu deneriz. O bir. İkincisi şu malzemenin yani duvarın altında şöyle bir gizli ışık için bir kısım oluşturdum. Şuraya malzemeyle ne yapabiliriz ona bakacağız. Onun dışında mesela şu küreye aydınlatma yani ışık saçan malzeme vererek başlayabiliriz. Arkadaşlar bakın şöyle diyeyim. Şimdi ben buna her zaman olduğu gibi V-Ray materyalimi önce veriyorum. V-Ray materyali verdikten sonra bir renk verebilirim. Yani beyaz ışık çıkmasını istiyorsam beyaz diffuse vermemde fayda var. Ama dediğim gibi bu işin doğrusu biraz geri planda kalacak. Asıl benim için olay self illumination yani kendiliğinden ışık çıkart demektir. Tamam mı? Şu an arkadaşlar Malzemeyi görelim. Şu an malzeme bildiğimiz beyaz renkli bir küreden ibaret. Fazlası değil. Diğerlerinden daha parlak durmasının sebebi diğerlerinin gri olması, bunun beyaz olması. Fakat şimdi bu malzemeye ışık saçsın diyeceksek buna önce ışığının biraz rengini vereceğiz arkadaşlar. Şu an ışık siyah olduğu için yanmıyor. Azıcık koyu gri vermeye başladığım an bakın bu artık kendini göstermeye başladı. Görüyor musunuz? Biraz daha açsam, daha da açsam, daha da açsam, maksimum açsam, okey. Arkadaşlar artık bu ışık bir ışıklı malzeme. Kendisini gösterir. Kendisini yansıtan obje üzerinde şu an bu bir metal parlak bir şekilde gösterir. Zeminde eğer parlak bir şey kullanırsanız, zemin kullanırsanız zeminde de kendini gösterir. Hatta şöyle söyleyeyim, ben zemine biraz mat bir şey kullandım, malzeme kullandım ama zemine şöyle bir şey yapabiliriz. Hem biraz şeyi olsun, bump'ı olsun, hem de parlasın. Yani o nasıl bir şey kullanabiliriz ki acaba? Ahşap falan mı kullansak? Pardon, oraya veremem değil mi? Şuraya vermem lazım. V-Ray plane şurada çünkü. Tamam. V-Ray plane biliyorsunuz sonsuz zemindir. Tamam, buraya verdim. Bir de buna şöyle malzemesiyle azıcık oynayalım. Parlak bir yüzey olsun. Gerçi bu da parlak gözüküyor zaten. Sadece birazcık bump'ını artırayım. 15 ya da 20 yapalım ki ışık geldiği zaman şöyle pütürü belli olsun istiyorum. Tamamdır. Pekala. Şimdi her neyse şu an zeminle uğraşmayalım arkadaşlar. Bu malzeme ışık saçıyor mu? Yoksa sadece kendisini mi gösteriyor? Sorusunun cevabını vereyim. Arkadaşlar bu malzeme sadece kendisini gösteriyor. Şu an ortamı falan aydınlatmıyor. Ortamı aydınlatması başka bir şeydir. Ortamı aydınlatmasını istiyorsanız Global Illumination'ı açacaksınız arkadaşlar. Bakın şu an tiki açtım ve artık ortama ışık çıkarmaya başladı. Yani şu zemini görüyorsunuz. Hatta şöyle diyeyim. Bir ortamı aydınlatan bir de aydınlatmayan olarak iki malzeme verelim. Şu ikinci malzemenin Global Illumination'ını açalım. Aradaki farkı zaten şu an rahat bir şekilde göreceksiniz. Bir şöyle render'a bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir fark göreceğiz. Bakın sağdaki Global Illumination açılmış olan obje. Soldaki kapalı obje.
Render şöyle bir toparlasın bakalım. Bu arada biraz yüksek kaliteli render bırakmış olabiliriz yanlışlıkla. Onu kısalım ya. Şu zemin kısmında aslında fark var ama fark çok az hissediliyor. Çünkü gücü az. Yani şu an buna bakın. Biraz sönük kalmış. Burada birazcık daha parlaklık var. Bunu görüyoruz yani. Şu parlak metal yüzey üzerinde zaten yansımalar çıkıyor. Ama bunu biraz daha şöyle daha parlak olacak şekilde açsak iyi olur da şu render ayarlarına küçük bir dokunuş yapalım. Azıcık kıssak iyi olur. Bakalım high yapmışız zaten. Very low yapalım. Çözünürlüğü de şöyle 500'e falan çekelim. Çünkü denemeler yapacağız. 1 vermiştik bunlara. Yani multiplier değeri vardır burada. 5 verdiğimiz zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Bu arada ikisine aynı malzemeyi vermişiz. Şuna farklı malzeme vereceğiz arkadaşlar. Şimdi pardon kapatacağız. Birinde açık, birinde kapalı. Şimdi buna tıklıyorum. Bunda Global Illumination açık. Soldakine tıklıyorum. Soldakinde kapalı. Yani şu alt tarafındaki aydınlanma miktarı farkını görüyorsunuz. Birisi karanlık, sadece kendisini gösteriyor. Diğeri ortamı aydınlatıyor. Yani siz bir objenin kendisini göstermesini mi istiyorsunuz? Ortamı aydınlatmasını mı istiyorsunuz? Hocam hazır yapmışken yani ortamı aydınlatsın ne olacak ki diyorsanız arkadaşlar render süresini hani etkiliyor ya, hani ortamı aydınlatmak öyle bedavadan olmuyor değil mi? Render süresi diye bir şey var. O yüzden her zaman ortamı aydınlatmasını istemiyor olabiliriz. Bir de belki ortamda bizim ayarladığımız ışıklarımız, bir şeylerimiz vardır. Böyle orada gereksiz bir aydınlanma istemiyor olabiliriz. Yani bir şey sadece kendisini göstersin yeter diyoruzdur belki. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bir sola bakın, bir sağa bakın. Yani artık şu sağdaki gerçek bir ışık olmuş oluyor. Tamam. Pekala. Bir ışık daha yapalım. Onu nasıl yapalım? Onu söyleyeyim. Buna arkadaşlar V-Ray materyal vermiyorum. Buna V-Ray Light materyal veriyorum. Bu materyalin kendisi direkt V-Ray Light. Yani V-Ray materyali dönüştürmüyoruz. Direkt Light veriyoruz. Bunu da şu üçüncü küreye vereyim. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu ilk iki kürenin biraz renkleriyle de oynayabilirim. Yani mesela diffuse'unu değiştirdim. OK diyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Hatta hangisini değiştirdiğimi de söyleyeyim. Şu sağdakini değiştirdim. Hiçbir şey değişmedi. Ya diffuse'una verdiğiniz şeyin şu an bir hükmü yok. Hatta siyah diffuse verdikten sonra bile bir anlamı yok. Onun sebebi self illumination burada domine ediyor. Yani bu baskın bir şekilde etki ediyor. Onu söyleyeyim. Ama buradaki self illumination'daki şu rengi değiştirirseniz bu sefer işler değişecek arkadaşlar. Bakın kırmızı ışık saçmaya başladı. Tamam.
Gelelim şu malzemeye. Yani direkt V-Ray Light malzeme nasıl yapılıyor? Buna da mesela şöyle yeşil verelim. Gördüğünüz gibi hemen ışık kendini göstermeye başladı. Ama altını aydınlatıyor mu diye şöyle bir kontrol edelim. Arkadaşlar bu da şu diğer malzeme gibi aslında bir önceki gibi bir aydınlatma veriyor şu an. Fakat miktarı yetersiz. Mesela 5 yaptığım zaman gördüğünüz gibi baskın bir etki yaptı. Fakat artık ışık saçarken rengi sanki başka bir renkmiş gibi değişmeye başladı. Yani aslında çiyana doğru kaydı. Halbuki yeşil vermiştik. Buna başka ne yapabiliriz? Direkt aydınlatmayı açabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok fazla ayar yapmanız gerekmiyor aslında. Biraz şey ayarlar. Yani şu biraz işte pozlamayla alakalı. Şimdilik dokunmuyorum. Bu şekilde kalsın. Bu arkadaşlar ne yaptım? V-Ray Light materyalle bu aydınlatmayı elde ettim. Üçüncüsüne ne yapalım? Üçüncüsüne de bu V-Ray'in hazır materyallerinden bir tanesini verelim. Bakalım kendi ışık saçan malzemeleri nasılmış ama farklı bir şey beklemeyin. Zaten aynı mantıkla yapıyor. O da red, green, blue değil mi? Bakın red, green, bir de mavi verelim ama zaten bizim bu şu mavi gibi gözüküyor. Tamam. <laughs> Aynı gözüktü değil mi? Tamam. Peki bu nasıl yapmış ona bakalım. Bu da yine V-Ray materyal vermiş. Yani bizim yaptığımızdan farklı olarak böyle bir şey yapmış. Pardon, değiştiriyorum. V-Ray materyal değil. V-Ray Light materyal vermiş. Şunu arkadaşlar daha şöyle daha yeşil gösterecek ne yapabiliriz ona bakalım. Yani şu bizimki mavi olan oldu bari öyle yapalım. Şuna mavi diyelim. Arkadaşlar ışıklı malzeme bu şekilde veriliyor. Fakat en baştaki ışığı yaymıyor. Diğerleri ışık çıkartıyor. Bu farkı artık anladınız diye düşünüyorum. Bir de şu neon ışık olayına bakalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu da gayet basit aslında. Şöyle bir şey yapalım. Bu bozuk olmayan kısım beyaz. Bozuk olan kısım da siyah olsun. Mesela buna yine V-Ray materyal verelim. Nedir mesela? Bu ışık saçıyor ama şu an kırmızı vermemizin, yani objenin kendisinde kırmızı vermemizin bir esprisi yok. Ne yapıyoruz? Self illumination vereceğiz. Tamam. Self illumination'a bir renk vereceğiz. Kırmızı renk verelim. Bu kadar yüksek vermemiz iyi olur mu? Emin değilim. Global illumination verelim gene. Işık saçsın yani. Hani bir vermeyebiliriz. Sadece kendini göstersin yeter diye düşünebiliriz. Ona tam emin olamadım. Neyse tamam, bu 0.5 yeterlidir. Kafi. Diğer yani bu sönük yani bozuk olan kısım için de yeniden, pardon, şurası alt taraf.
Yeniden bir malzeme vereceğiz. Bu da aslında aynısının koyu kırmızısının self illumination'sız hali olabilir. Yani çok hafif bir reflect verip azıcık parlaklık verirsek belki sönük ışık etkisi verebilir. Bakın görüyor musunuz? Bir kısmı bozuk. Yani aynısının bozuğu gibi gözüküyor mu? Vallahi gözüküyor. Fena değil. Yani bence oldu gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapalım. Bu metalin alt tarafında ışık saçması gereken bir yer var. Buraya bir V-Ray Light yerleştirebiliriz. O etkiyi alırız ama V-Ray Light koymamıza gerek kalmadan şu alt tarafa, yani şuradaki yüzeye, tamam. Şuradaki ışıklı malzemelerden bir tanesini atayalım. Mesela şunu atayalım. O zaman nasıl olacak? Alt taraftan gizli bir ledle, yani gizlenmiş bir ledle ışık saçmaya başlayacak. Yani ortamı aydınlatacak. Ortamdaki global illumination'a katılacak. Bu ışık sekecek. Yani aslında bildiğimiz ışık gibi davranacak. Ama şunu unutmayın. Gerçek, reel aydınlatmalarla çalışmak her zaman daha iyidir arkadaşlar. Peki o ne demek? Onu nasıl yapıyoruz? Bir de onu yapalım. Mesela şu maviyi reel ışık dediğimiz şey neyse ondan yapalım. Şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Normal buraya bir tane V-Ray Light koyuyoruz. Şöyle. Fakat bu V-Ray Light'a Mesh Light özelliği veriyoruz. Pardon, yanlış yere baktım. Dome değil. Mesh. Bakın en üstte General'ın içinde Dome yerine Mesh Light veriyoruz. Ve bu Mesh Light'ı bir obje ile pick yapıyoruz. Yani eşleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Şuna tıklıyorum. Artık bu obje ışık oldu. Işık saçan materyal değil. Direkt ışık. Yani gerçek, fiziksel, reel bir ışık oldu. Şöyle yaparsak bu artık gerçek bir ışıktan hiçbir farkı yok. Ve diğerlerinden daha kaliteli ışık verecek. Onu söyleyeyim. Fiziksel aydınlatma dediğimiz şey böyle bir şey aslında. O yüzden sahnemize koyacağımız zaman bu tür bir ışığı daha çok tercih edebiliriz. Yani biraz sadece kendini göstersin. Ortam aydınlatmasına çok katılması önemli değil. Gölge bırakması, bilmem ne yapması ya da işte başka amaçlarla kullanmayacağım. Sadece kendini göstersin diyorsanız diğer yaptığım yöntemleri kullanabilirsiniz. Hatta Global Illumination'ı açmayabilirsiniz bile. Tamam arkadaşlar. Şeyden bakalım. Kameradan bakalım. Fena durmuyor. Fakat maviye gerçek ışık verdik ama çok sönük verdik. Şunu şöyle 5 verelim de bari şey olsun, bir anlamı olsun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar render alalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şu render'ı da biraz düzgün bir ayarda bırakalım da bu kadar çok ışıkla oynadığımızın bir esprisi olsun.
Denoiser olsun. Tamam. Bir de kaydedelim. Ateşleyelim. Evet arkadaşlar, sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.
In an isolated system, entropy can only increase.
They are 20 blocks away, going down project.
Point save it was 140.9 pence. The average price of diesel Tuesday was 169.90 pence.
That is influenced by the EU and Eurozone members. It is also about labour.
In
Opposition.
The government will find itself in trouble. I think it could go probably to the middle way and try to find some agreement with the unions if it wants.
Their friends read out emotionally charged impact statement.
One of the analysts I was speaking to told me that really the aim is to try and create this monolithic opposition movement.
To meet ever shorter deadlines, known as beat the clock.